Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar çalışan işçilerin on ay maaş alıp iki ay maaş alamama, iki ay S S K'larına yatmama sorunu maalesef devam ediyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili iki gün önce sizlere video yapmıştık. Ankara, Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı önünde basın açıklaması yapılacaktı İşçiler adına arkadaşlar. İş, bu Ankara'daki basın açıklaması öncesinde de Kayseri'de bir basın açıklaması yapıldı arkadaşlar. Bu haberi sizlere memurlar haber nokta com web sitesinden okuyacağım. Habere girdik şimdi arkadaşlar. Habere de direkt ulaşmak isterseniz videonun altına linkini koydum. M E B kadrolu işçilerine üvey, üvey evlat muamelesi yapıyor arkadaşlar. otuz bin yakın işçiye yılın iki ayı maaşları ödenmiyor. Sigortaları maalesef yapılmıyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar biz de bunu zaten aylardır haberleştiriyoruz, haber yapıyoruz. Gündem yaratması adına arkadaşlar. Devam ediyorum. Detaylar ne olmuş? Tüm İş Genel Başkanı Mahmut Şahin, Tüm İş Konfederasyonu Disiplin Kurulu Başkanı Umut Karademir, Tüm Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Muhsine Kahveci ve Tüm Sağlık İş Yönetim Kurulu üyesi Yeliz Erciyes ile birlikte Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde basın açıklaması düzenledi. Bakın arkadaşlar, pankartları hazırlamışlar. Herkes on iki ay, biz neden on ay çalışıyoruz? Bir sene eşittir on iki ay demişler. Tüm Birlik İş Sendikası arkadaşlar. Evet, basın açıklaması yapmış. Diğer sendikaları da Kop-İş Sendikası'nda basın açıklaması yapmaya davet ediyoruz. Böyle pankartlı, çünkü bütün sendika Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işlerin neredeyse hemen hemen hepsi Kop-İş. Evet, devam ediyorum. Dün saat on birde gerçekleştirilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bünyesinde bir milyondan fazla insanı çalışılan bir kurumun üvey evlatlarıyız. yüzde doksanı öğretmenlerden oluşan ve yaz aylarında okula gitmedikleri halde bile maaşlarını alan ve sosyal güvenceleri korunan bir orduya sahip Milli Eğitim Bakanlığı. Aynı bakanlıkta iki bin on sekizde kadroya geçen otuz bine yakın işçi var. bir milyonda otuz bin. yüzde üçlük bir orana tekabül ediyor. yüzde doksan yedilik çalışanı yaz aylarına bile maaşsız ve sosyal güvencesiz bırakmayan bakanlığımız sıra işçiye gelince bu duyarlılığını kaybediyor. Kamuya ait diğer birim çalışan işçiler de memurları da bir sene on iki ay boyunca çalışıyor. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı otuz bin işçi arkadaşı on ay çalıştırmakta ısrar ediyor. Bu durumun işçi arkadaşlarda nasıl bir kaygı ve stres oluşturduğunu anlatmaya gerek var mı? Yaz aylarında işsiz kalacakları tarih yaklaştıkça bu işçi arkadaşlarımızda iş verimli de kalmaz, huzur da kalmaz. Her sene iki ay maaştan mahrum kalmak tek gelir olan aileler için ne kadar güçtür anlat-, anlamak lazım. Biraz empati yapsak eğer devlet bakış açısınıza da uymayan bir durumla karşı karşıya kalırız. Bizim devletimiz yeni kendi kadrolu işçisini on ay bendensin, iki ay ise ne yaparsan yap dememeli. Bu işçilerin on iki ay çalışacak şekilde istihdam edilmesi sosyal devlet olmanın da gereklerinden biridir. Bakın arkadaşlar, yine tabloyu size sunayım.
Uygulanmakta olan düzenlemeye göre Milli Eğitim Bakanlığı işçi kadrosuyla istihdam edilenler okullar açık olduğunda çalıştırılmakta, tatil dönemlerinde ise iş sözleşmeleri askıya alınmaktadır. Oysa tatil dönemlerinde okulların yeni eğitim öğretim yılına hazırlanması, okul temizliği, bahçe bakımı gibi hizmetlerin görülmesine devam edilmesi gerekmektedir. Bu nedenle bu işlere tatil dönemlerinde de ihtiyaç olduğu açıktır. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde işçi statüsüyle on ay çalıştırılmak için kadroya alınan işlerin çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılmasını sağlamak, bu iş yerinde çalışma barışının sağlanması, çalışanların huzuru ve mutluluğu ve sosyal adalet anlayışı gereğince önemli bir husustur. Bu arkadaşlarımızın çoğu bu iki aylık sürede kredi çekmek zorunda kalmışlardır. Kredisi olan arkadaşlar kredileri ödemedikleri için bankalarda zorluk çekmektedirler. Bu konuda devletimiz, devletten talebimiz bu mağduriyete bir an önce bir çözüm getirilmesidir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur arkadaşlar. Şu anda bir milyondan fazla çalışan olan bir bakanlığın biriminin önündeyiz. Burada her yıl on iki ay boyunca bir milyondan fazla insanın maaşını alır, sosyal güvencesi de sağlanır. Yaz aylarında okulların tatil olmasına rağmen dokuz yüz binden fazla öğretmenin de idari personelde maaşını alır ki sayı bir milyondan fazla. Fakat bu kurumda maalesef bir öz evlatları da var, bir, bir de üvey evlatları var. Biz bugün buraya üvey evlatlarının sorunlarını dile getirmeye geldik. otuz binin altında ve bir milyon üzeri çalışan, yani yüzde üç bile olmayan bir sayıya Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir ayrımcılık yapılıyor. Ne yapıyor? Yaz aylarındaki tatillerde dokuz yüz binden fazla insan maaşını alıyor tatil olmasına rağmen. Sosyal güvencesi devam ediyor ama Milli Eğitim Bakanlığı kadrolu işçisi otuz bine yakın insan maalesef yaz aylarında okullar kapanınca hadi gidin işinize deniyor. on ay çalıştınız bendensiniz ama iki ay gidin ne yaparsanız yapın. Yani üvey evlat muamelesi yapılıyor. iki ay boyunca ne maaşları yatıyor ne sosyal güvenceleri yatırılıyor. Yani bu insanlara deniyor ki o, o iki ay boyunca ne yaparsanız yapın. Beni ilgilendirmiyor. Gidin siz, siz maaş, gidin ben size maaş vermeyeceğim. Sosyal haklarınızı sağlamayacağım deniyor. Bu insanlardan verim bekleniyor. Bakın yaz ayları yaklaştıkça bu insanlarda o iki ayı nasıl geçireceğim? Ha hele tek kişi çalışıyorsa o şartlarda o evin geçimini sağlamak, o psikoloji ve kendi ülkemiz Milli Eğitim Bakanlığımız, yani eğitimi düzgün yapması gereken, sağlıklı nesiller yetiştirmesi gereken bir bakanlık adeta o otuz bin aileye o iki ay boyunca strese gir, sıkıntıya gir, beni ilgilendirmiyor. Yani iş barışının sağlanmadığı, iş huzurunun sağlanmadığı ve üvey evlat muamelesi görüldüğü bir durum açıklaması yapıldı arkadaşlar. Şahin iki ay boyunca ücreti verilmeyen personellerin de borçları olduğunu ve bu duruma bir çözüm getirilmesi gerektiğini belirterek bir senenin on iki ay olduğunu biliyoruz ama biz ama bu insanlar on ay çalıştırılıyor. Yani iki aya güç mü yetmiyor? bir milyon insana zaten o iki ay boyunca maaş veriyorsunuz. Üstelik memur, memur maaşı veriyorsunuz ama işçilere iki ay maaş veremiyorsunuz.
yüzde üç bile değil. Bakın bu insanların kredi geçinmek zorundalar. Bu Orman Bakanlığı'nda da böyle. Yani ben sana şu kadar bakarım ondan sonra git. Bu devlet bakış açısına yakışmayan bir durum. Bakın devletimiz sosyal devlet bakış açısına yakışmayan bir durum. Bunun değişmesi lazım. Bunu ivedilikle çözüm bulunması lazım. Yetkili sendikaların bu konuda bir şey yapmayacağını biliyoruz açıklaması yapmış. Sendika açıklamasını sendikaya top atmış arkadaşlar burada. Milli Eğitim Bakanı değişimi oldu. Yeni bakana da sürprizle başlamış olduk ya ama bu bilinçle değildi. Ama inşallah tarihe geçecek isim olarak bu sorunu çözen bakan olarak da görevine başlamış olur. Bu vesileyle de ülkemizin ciddi sorunları barındıran Milli Eğitimine de hayırlı olsun. İnşallah yeni bir başlangıç olur. Bu soruna da lütfen duyarsız kalmayalım ifadelerini kullanmış arkadaşlar. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı çalışan otuz bin işçi arkadaşın hepsinin arkasındayız biz kanal olarak. Ama arkadaşlar sizlere bir eleştiri getireceğim. Arkadaşlar otuz bin kişisiniz. Sizler adına bir senedir video yapıyoruz ama kanalın abone sayısı kırk beş bin. Ve bu abone sayısında bu kırk beş bin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin her birinin bu kanala abone olması gerekiyor arkadaşlar. Siz ne kadar bu kanalı büyütürseniz o kadar büyük güç olur. Bu kırk beş bin abone olan arkadaşlarımızın hepsi Milli Eğitim Bakanlığı çalışanı değil. Birçok kamu kurumundan işçi arkadaşlar var. O yüzden arkadaşlar siz bu kanala abone olursanız bu kanal nereden baksan bir yetmiş seksen bin aboneye çıkar arkadaşlar. Eşiniz, dostunuz, ahbabınız abone yapın bu kanala. Bu kanal büyüsün arkadaşlar. Sesiniz gümbür gümbür yayılsın. Unutmayın ne kadar büyük kanal o kadar büyük güç demektir. Buradan tüm Birlik İş Sendikası'nı da kutluyoruz. Arkadaşlar güzel bir basın açıklaması yapmışlar. İşçilere sahip çıkmışlar. Biz de videolaştırdık bunu arkadaşlar. Bu videoyu da paylaşın sağda solda arkadaşlar. Ses getirsin diyorum. Tekrardan sendikayı kutluyoruz. Umarız kısa zamanda bu sorun çözülür. Bu sorun hallolur arkadaşlar. Gelişmeleri kaçırmamak için hemen alttan bildirim zilini açın ki videolar yaptığımızda size bildirim gelsin YouTube'dan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Tekrardan sorun kısa zamanda hallolur inşallah diyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.